Selamlar dostlar. Dexter Resurrection dokuzuncu bölümü incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Fakat videoya tıklamadan önce hepinizin aklında aynı soru olduğunu biliyorum. onuncu bölüm gerçekten sızdırıldı mı? Bu konuyla alakalı şunu söyleyeceğim. Evet, bölüm sızdırıldı. Şu an internetten erişilebiliyor maalesef onuncu bölüme. Fakat bölümü sızdıran site Rus olduğu için ve bölüm Rusça dublajlı sızdırıldığı için özellikle, yani bir bölümün sonunda ne olduğunu direkt görebiliyorsunuz ama ben bunu tercih etmedim. Ee, en azından orijinal dilinde izlemeyi bekliyorum. Kısaca bununla alakalı bir giriş yapayım dedim. Ama onuncu bölümle ilgili çok büyük bir spoiler'ı yemiş olduk. Zaten şu an internette her tarafta dönüyor o spoiler ama ben bu videoda ona değinmeyi düşünmüyorum. Daha çok dokuzuncu bölüm özelinde gideceğim. Çünkü gerçekten çok fazla olay oldu. Yani dokuzuncu bölüm, şöyle bir bakıyorum, gerçekten sekizinci bölümün dediğim gibi bir hazırlık bölümü olduğunu bence bize kanıtladı. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Ama videoya geçmeden önce, eğer siz de daha fazla Dexter içerikleri görmek istiyorsanız, sezon finalini merak ediyorsanız hemen aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi bölümün kısa özetiyle başlıyorum. Kaldığımız yerden Dexter ve Harrison masada otururken ki bölümden devam ediyoruz. Prater, Dexter'la Harrison'ın yanında Yurkar üzerinden tanıştığını söyler. Dexter, Prater'a dışarıda konuşalım der, dışarı çıkarlar. Oğlumdan uzak dur der Dexter Prater'a. Bu sırada birinin onların uzaktan fotoğrafını çektiğini görürüz. Prater ondan geçmişini anlatmasını ister bir dahaki buluşmalarında. Dexter Harrison'ı alıp giderken ona tüm yaşananları açıklar. Takip eden kişinin bu sırada Batista olduğunu öğreniriz. Charlie Harrison'ı bulur ve babası hakkında bilgi almaya çalışır. Dexter Charlie'nin evine gider. Charlie hakkında bilgiler toplar, özellikle annesi hakkındaki durumu öğrenir. Daha sonra Charlie'nin arabasına bindiğinde arka koltukta Dexter'ı görürüz. Red'in tarzında onu sorguya çeker. Bu noktada Dexter hedefin Charlie değil Prater olduğunu anlar. Batista emniyetten çıkarken diyelim biz ona, Prater'ın fotoğrafını görür. Prater'ı uyarmak için hemen Prater'ın mekanına gider ve Dexter hakkındaki gerçeği Prater'a söyler. Dexter bu sırada Prater'ı öldürme hayalleri kurarken Prater'ın evine doğru yaklaşır. Prater'ın yanına gittiğinde ise Dexter şoka uğrar. Çünkü Batista masada bağlı bir şekilde yatıyordur. Prater ondan Batista'yı öldürmesini ister. Dexter ise Batista'yı serbest bırakır. Ama Batista Dexter'ın üzerine atlar ve ondan hesap sormaya çalışırken arkadan Prater gelir, Batista'ya ateş eder. Charlie Prater'ı alır ve odadan kaçarlar. Odayı arkalarından kilitlerler. Dexter Batista'ya döner. Dexter ona Doakes ve LaGuerta'yı ben öldürmedim der. Batista ise bunların hepsinin sorumlusu sensin ama der ve ben de ölüyorum burada, bunun da sorumlusu sensin der.
Ve çok güzel bir laf söyleyerekten hayata gözlerini yumar. Bölümle alakalı şunu söyleyerek başlamalıyız. Yine Dexter yüzünden masum bir insan daha hayata gözlerini yumdu. LaGuerta, Doakes, Deborah'dan sonra sıra Batista'ya geldi. Ya tabii ki bu beklediğimiz bir şeydi. Yani dizinin başından beri bununla alakalı ipuçları bize çok verildi. Özellikle zaten bölümün adının bir meleğin dokunuşuyla olması yukarı aşağı belli ediyordu ne olacağını. Ama yine de son sahnede umudum vardı. Böyle belki onu kurtardıktan sonra Batista aslında onun iyi birisi olduğunu düşünüp o anlık bir aralarında bir şeyler olabilir diye bir umut bekledim ama Batista tam tersi direkt onun üzerine atladı. Yani şimdi şunu söyleyebilirim. Belki de Batista'nın direkt Prater'ın yanına gitmesi, onun hayatının tehlikede olduğunu düşünüp birazcık daha iyi yazılabilirdi belki. Neden diye soracak olursanız sonuçta Batista neyi biliyor? Dexter katilleri öldürdüğünü biliyor. Bay Harbor Butcher'ın sonuçta, değil mi? Tarzı. Ama Batista onun yerine sanki Prater'ın hayatını, Prater'ın ne olduğunu bilmeden direkt kurtarmak için gidiyor. Yani bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Sonuçta polislerin yanında fotoğrafını görmesi belki onu birazcık etkilemiş olabilir diye bakabiliriz burada olaya. Ama yine de orası belki birazcık daha iyi ayarlanabilirdi. Çünkü sonuçta biz dokuz bölümdür Batista'nın bir araştırma peşinde olduğunu görüyoruz ama bir sekizinci bölümde birazcık yaklaştı Dexter'ı yakalamaya. Burada daha iyi bir şekilde Batista gelebilseydi, daha böyle Doakes gibi özellikle adım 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 gelseydi daha iyiydi. Ama Prater'la beraber Prater'ın onu alıp götürmesi daha iyi yazılabilirdi bence ama yine de böyle de kötü mü? Hayır, bence kötü değil. Başka türlü çünkü hikaye ilerleyemez. Batista'nın yaşamaya devam ettiği bir senaryoda Resurrection'ın ikinci sezonunun gelmesi zaten çok düşük bir ihtimaldi. Bu belli ediyordu kendini. Onun dışında bölümle alakalı neyden bahsedebiliriz? Bakalım. Dexter'ın Harrison'a seri katil kulübünü anlattığı sahne güzeldi yolda yürürken. Onu beğendim. Charlie Harrison'ı sorgularken bence Harrison yine güzel bir şekilde sıyırmayı başardı. Bir hata yaptı ama o da tolere edilebilir bir hataydı. Dedektif Wallace'ın halen daha Ripper'ı araştırdığını görüyoruz. Dexter'ın teorisinin mantıklı olabileceğinden bahsettiklerini gördük. Galiba Ripper ikinci sezonun villain'ı olacak gibi duruyor. Daha fazla bölümle ilgili konuşulacak bir şey yok. O yüzden direkt onuncu bölüm, yani sezon finali tahminlerine geçeceğim. Ama burada da şöyle bir durum var. Zaten onuncu bölüm sızdırıldığı için şu anda hani izlemesen bile direkt bölümün sonunu alıp ne olduğunu görebilirsin. Bu da birazcık onuncu bölüm tahminlerinin gerçekliğini yitirmesine sebep oluyor. Bu da birazcık elimizi kolumuzu bağladı tabii ki de bu pozisyonda. Evet, şu bir gerçek. Geçmişten birisinin bir cameo'su olacak final bölümünde. Bunu gördük. Beni heyecanlandırıyor. Evet, bu cameo beni heyecanlandırdı. Güzel bir şeye benziyor çünkü. Bir saniyelik gördüğüm görüntüye bakarak bunu söylüyorum. Onun dışında yani çok da konuşulacak bir şey yok. Çünkü onuncu bölüm zaten şu an internette. Maalesef. Diyeceğim daha fazla bir şey yok bu bölümle alakalı.
Belki bu sızıntıdan dolayı bölümü daha erken yayınlamaya karar verirlerse çok daha kısa bir süre içerisinde sezon finali incelemesiyle karşınızda olabilirim. Daha fazla söylenecek bir şey yok. Genel olarak bu bölüm de güzel bir bölümdü. Batista'ya veda ettik beklenildiği üzere. Sezon finali için çok heyecanlı bir noktada bırakıldı. Fragmanı da incelediğimiz zaman Harrison da işin içine girecek gibi duruyor çok yüksek ihtimalle. Bakalım neler olacak. Aslında şu an bakalım demem bile çok saçma geliyor bana ama yapacak bir şey yok. Daha fazla Dexter içeriği için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Umarım güzel bir sezon finali görürüz. Hoşça kalın, spoilersız kalın.